Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Lex ile oynayacağım. Abi biraz yeni hero'lara önem veriyorum çünkü yeni hero'lar daha ön planda geliyor. Daha fazla izleniyor. Hiko'da Drogoz almış efsane görünümüyle. Kanka bir kükretsene ona. V E L desene.
V E
E L. Lüleburgaz. Van Edirne Lüleburgaz.
Yaptım yaptım.
Gelmedi hiç. Neyse. Bir kükrüyor böyle, haykırıyor, çok güzel oluyor ya.
Neyse.
Sırf haykırması için Drogoz oynayacağım.
Oyun sana çok hızlı gelmedi mi?
Biraz geldi.
Değil mi? Bir mala bağladım ben.
Allah Allah, adama vuramıyorum ya.
Allah Kinessa ver, ben bir şey yapamam.
Ulan Beri'yi nasıl öldüremedim ya?
Ben öldürdüm.
Lucky shot.
Kendi attığım topu vuramıyorum.
Aa, nasıl öldüm lan, olaya bak ya. Bomb King'in şeyini öldüm. Sen Kinessa'yı öldürmeye çalışıyordu, bana beni öldürdü. Ulan balık Kinessa ya. Şans eseri kaçıyordu, ben öldüm. Androxus'u hiç oyunda görmüyorum. Ne yapıyor Allah bilir ha.
Lucky shot.
Oh kestim.
Daha sonra teşekkür edersin bebek.
I'll remember this.
La adamı vuramadık la, şuna bak.
Lan! Lan nasıl ölmedi o? Lan şu Berik var ya. Hah öldü şimdi.
Ya adam ölecekti ya ben efsane bir kaçış yaptım.
Karşıda
Ben senin altında geliyorum. Kinessa seni yer la. <laughs>
<laughs>
Ah, lucky shot.
Woohoo!
Dragos çok sağlam ya.
Çok hızlı ilerledik ya. Aynen kanka, iyi vuruyor maşallahım var.
That was a great game.
Nazar değmesin.
Seni örnek alıyoruz şurada.
Estağfurullah. Atakır olduk mu dayanamıyorlar bize. Cazibe efsane karakterlerin. Şu anda ultim gelmiş. Abi ben hayatta şeyi görmem. Oo, Androxus. Kafa kafaya gelirsek Androxus'tan point alırız.
Point spawning in fifteen seconds.
Nice point. Ben şeyin sesini de fazla açmışım ha oyunun. Kulağım ağrıdı.
Nice points man.
Hiko adamı kükretmedi.
Awesome. Three, two, one.
Kötü oldu.
Ya o ses paketim yok ya, o yüzden.
Oto çıkıyordu herhalde ya. Bir kükrüyor böyle hayvan gibi, efsane.
İşte o kendine özel sesi galiba.
Try and run.
Ana Androxus yok la. Vah kuzum, neredesin sen? Herif diğer taraftan gitmiş.
I'll remember this.
Gelin lan birinize deyim.
Vur vur.
Aha.
Helal be.
Ulan kalkan açmasa haşata çıktıydı.
Arkada Pumpkin.
O nasıl beni kesti ya?
Nine in a row.
Ya nasıl ölmedi o ya?
Ben öldürdüm.
Ha iyi o zaman. Kinesta çok sıkıntı. Keklik gibi avlıyor beni.
Kinessa sana çalışıyor herhalde. Androxus yavrum oynamaya çalışıyor çocuğum.
Remember this.
La herif ultimi boşa attırdı ya.
Keep running. Victory.
Havada bayıldım.
That was a
<laughs>
Kanka hiç ölmedim.
great game.
on beş seri mi ne yaptım herhalde.
Helal.
Aa, Rakıs'a verdi.
Bari ikimizden birine verseydi.
Ah, yeah!
Awesome. Awesome.
Ben kendime bekliyordum.
We are stronger together.
Bak orada ben vuruyorum normalde. Bak roketi falan ben attım.
Aynen, ikisini de sen öldürmüşsün. Allah Allah. Aa, yakalanmış ufacık bir yerde.
Ha aynen.
Kanka ama ben daha fazla seri yaptım ya bu herife göre. Çevre katletmesi kesin bende de.
Ya harekete göre, şansa göre veriyor.
Aynen, çevre kesin bende demiştim. Abi almışım. Şuna bak. Rakıs'tan da fazla adam vurmuşum halbuki. Allah Allah. Herif üç kere ölmüş.
O sınıflara göre veriyor. Mesela suikastçı sınıfı çevreye girebiliyor, hasara giremiyor.
Aynen aynen, rastgele herifin şansına. Vay yavrum balık o. Avrupalılarla oynamak güzel.
Rekabetçi kur.
Rekabetçi mi kurayım?
Şey gir, rekabet. Aynen.
Hiko çıldırdı. Büyüklerden oynamak istiyor. Hadi bakalım.
<laughs> Öyle deme.
Reka elimizi alıştırdık şöyle bir güzelce. Şimdi rekabetçi de sağlam oynayabiliriz. Şu Master Atlanta neymiş ya? Paladins'in herhalde yayın yapacaklar yine. Bize geri bildirim bırakın. Oylarınızı verin. Abi oyuna geri bildirim bırakın. Ayıp olmasın. Adamlar kazansınlar. Aha bir, bir görevim bu kalmış abi, şuna bak ya. Buna kesin girmemiz lazım. Kanka bence rekabetçi de uzun sürer ya.
Bence oynayalım bir el.
Hadi girelim. Seni mi kıracağım?
<laughs>
Şu normal <laughs> bölgeye girip de görevi yapmaya çalışacaktım. Üç kere Drogoz'la yenmek. Drogoz'ları alan hasarıyla nasıl yenebiliriz? Bomb King yener. İki de işte o Inara ile ikisi. Sen Bomb King'i oynayabiliyordun değil mi kanka?
Yani çok değil.
Çok değil mi? Q'ya atıyordur hiç, hiç değilse. Ulan yine en son bastım ya. Hay tüküreceğim ya.
Ulan
Nasıl yapıyorum bu hatayı ya?
ne alayım?
Kanka ne alırsan al kafana göre. <laughs> Doldur.
Emin misin?
Pip Allah aşkına kanka sen pip alma, tamam pardon.
<laughs>
Pardon pardon. Pip alma <laughs> gözünü seveyim.
Emin misin?
Emin de eminim eminim pip alma.
Aa, ne alsam ki?
Kanka rekabetçi Allah aşkına. altı saniye kaldı. Çabuk çabuk. Tayran'ı alaydın ya.
Tayr alacaktım. Tayr alacaktım da geri diyemedim. Yanlışlıkla kitle dedim.
Kurbağa adasıymış zaten. Ben Torvald alabilirim şey olursa. Ee, herifler sıkıntıya girerse. Herif Tayra aldı. Aa, Grok aldı.
Your turn to pick.
Kanka bendeyiz, ben Torvald'ı alıyorum. Herif de Yin kalırsa çok iyi olur.
Customize your champion.
Rekabetçi moddayız. İstediğimle oynarım gençler. Vallahi burada çünkü yenilme gibi bir ihtimalim olamaz. Kurbağa Adası'nda adamları dışarı doğru atarız bir güzel. Oo, Fernando olursa kesin yendim ha. Herif iyi oynayabilirse. Kanka sen hiç alana girme. Hep alan dışından vur. Biz herifleri oyalarız.
Okay. My friend, let's go do
Bir, bir de Makua gelse var ya efsane oluruz ha. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Seçin artık. Bir healer bir de Makua gelse var ya yenilmeyiz ha. Adamlar seçmedi. Seçmedi. Bakayım şampiyonlar listesine.
Küfür ederim.
Ha seçti.
Oha.
Oo. Baba felaket. Berik'le Makua çok kötü oldu. Abi bak almayaydın. Neyse belki iyi oynuyordur. Zaten on üç level'mış herif, demek ki iyi oynuyor. <laughs> Neyse olur böyle şeyler. Diğer adam da kitlese ha tamam.
Olur. Ying alacak.
Ying alırsa kötü. Ender...
Veya Sky alacak.
Hayır hayır Lex aldı, Lex. Lex aldı. Kanka Lex ben beni ve sana üç atıyor. Bana beni, beni biraz zorlar da. Lex'i önceden öldürmem lazım.
E ben de ona iki atarım.
Kanka sen önce Lex'e tara. Heriflerin healer'ları yok zaten. Grok sayılmaz healer'da.
Groku.
Sayılmaz o ya. Grok kullanamıyordur büyük ihtimalle. Dua ediyorum daha doğrusu. Rekabetçi moda giren çoğu kişi kullanıyor da belki bu adam kullanamaz.
Bak bir oldu, iki indi, tekrar bir oldu. Bak dokuz sekiz, bu ne ya?
Aynen ya. Bu, bu oyun var ya beni çıldırtacak abi. Bu var ya geri sayımı
The battle is about to begin. Prepare for battle.
<laughs> Bak üç. Şimdi tekrar iki bir olur.
yine üç iki bir. Şimdi yok yok devam eder artık ya. Bir garip ya. Vallahi billahi. Saya, sayacı çok bekliyor.
Kime Bak yukarıda şey yazmış. Kime sarılmak isterdim? Bomba kralına mı yoksa Lux Moakai'ye mi? Mokai'ye mi? Mokaya.
Makua'ya.
Moka.
E, Mak Makua'yı seçeceksin kanka.
Makua. <laughs>
Yumuşak ya o.
Here, waiting to be discovered.
Makua Moka. <laughs>
Şu otoskill'i iki düzelttik ya. Ne berbat bir şeymiş. Ve gençler o e, bu videoda da belirteyim.
Hangi şey yap?
Eğer otoskill kendisi dolduruyorsa şunu alayım da dur. Moral desteğini alalım bir. E S C'den geliyorsunuz. Seçeneklere geliyorsunuz. Kont e, video değildi de kontroller miydi?
The battle is about to begin.
Nereydi lan?
E, seçenekler oynanış.
Ana seçenekler. Heh, oynanışta oynanışta aynen.
Oynanış otomatik eşya devre dışı.
Aynen otomatik eşyaları satın al, burayı devre dışı yapın. Oynanışta otomatik eşya. Bunu kesinlikle iptal edin. Herifler bunu açmışlar, başımıza bela ettiler valla. Ulan ne oluyor? Mouse niye benim böyle ilerliyor?
Five,
Oyun çok hızlı geldi.
three,
Sana da mı? Bana da öyle geldi lan. Aynı anda mı olduk?
attack the objective.
Değil mi? <laughs>
Ka- Counter'dan sonra filan hızlı geldi biraz.
Şeyden sonra, oyundan sonra.
Allah Allah. Ben de diyorum bir şeyler var ama haydi hayırlısı.
Encapsulation complete.
I feel stronger.
Allah.
An enemy has drawn first blood. Thanks, Doc.
Lex'i kısmetse öldürecektim, öldürdüm.
Ben arkadan tarıyorum.
Tara tara.
I warned you. Escort the payload. Another victory for science!
Helal be. Bak var ya çok iyi vuruyor ha. Kaç kaç kaç.
No, I Me shield won't hold forever.
Birbirimizi korumakta.
Not yet.
Hadi abi kalkan emme gelse bir.
Group up.
Ne oluyor la? Herkes öldü mü?
Öldü.
Attack the siege engine!
Oğlum ben aracın yanındayım. Kimse yok burada.
I've got ya. Enemies are firing on me. No one escapes the law.
Aa! İyi vurdu la herife bak, helal olsun ha.
No one escapes the law.
Lex var ya beni tarihe yazdı. Ultiyi arkalarından dolandım, atacaktım.
Group up.
Başta çok geciktim, o yüzden atamadım. Keşke fırlataydım. Hiko geberi, Hiko geberi.
Niko gebermiyor.
Thirty seconds remaining.
Ulan.
Me shield won't hold forever. Ten, nine, eight, seven, six, five, You challenge my power? Two. It's working! It's working! Overtime.
İtemeyeceğiz.
Belli olmaz ya. Dayanalım da. Ah ben öldüm ya. Bir uzasa iteriz aslında.
Attack the objective! Attack the siege engine! Siege engine!
Ultiyi çok beklettim ya. Daha önceden atmam lazımdı. En azından bir iki kişiyi öldürsem.
Öldüm ben de.
Fernando!
Firing on me! Where did I go?
Neyse ölürken birini öldürdüm. <laughs> Alırdık ya. Neyse öğrendik işte. Araç gidiyor ya. Sıkıntı değil. İlk defa öldük zaten. Moral desteğini yine arttıralım. Bir de limanı alalım. Liman bir tane arttırayım, hiç yoktan iyidir. Abi çok kötü oldu. İki kere ölmüşüm ya, ben bir kere ölmemişim.
Point spawning in fifteen seconds.
İko'yu gazla. Kanka bir şey itiraf edeceğim. Seni ufacık canla gördüm ama bırakıp gittim. <laughs>
Four, three,
Hain. Hain.
Ul ultiye, ultiye atabilmek için arkalarından koşturuyordum valla.
two. Attack the objective!
Ha orada sen bana basmadın mı?
Yok. Ufacık canım vardı, yanından geçip gittim.
Mako geldi. Ya.
Aa Lex ölmedi la.
Çok şanslı ya.
Lex var ya, alttan kaydı gitti la resmen. Ulan biz bu sefer kötü durumdayız ha.
Killing spree. How trivial.
Hacı hayatta vermem orayı vallahi, hepsini dışarı atarım şimdi.
Lan. Ya Lex tek atıyor ya.
Lex atar hacı, her şeyi yapar o adam.
Ya çok güçlü bir karakter ya. Ultim var.
Killing spree.
Tutarsanız atarım.
Kanka burayı ya arkadan tutu atacağım ya da arkadan atacağım. Başka şekli yok.
Time. Overtime.
Attım, kestim iki kişi.
Kill. Triple kill. Great job. Killing spree.
Bu iyiliğimi unutmayın gençler.
İşe.
Aldık la. Heriflerin hepsini dışarı attım doksan dokuzda.
İşe yaradı ulti.
Ultiyi sonunda sağlam bir yerde bastım. <laughs> Herkes bakıyor ha.
İşe yaradı aynen.
Kimse yok. Takımı toparladık ya.
Ben tarıyorum.
Aldık lan.
Kanka alırız ya. Herifler boru. Boru öttürüyor zannettiler herhalde. Biraz uzaya gönderelim.
Lan adam.
Şuralara biraz ağaç dikelim. Kanka vur şu çakal karıya. Oh yeah. seksen bir. Ultim çok hızlı doluyor ya. İnsan araca bakar ya, ayıptır ya.
<laughs>
Lex'in cana bak la, Lex'in cana bak. Kanka ben arkalarına geçiyorum, hiç çaktırmadan öldüreceğim. <laughs> Adamlar var ya ortayı boş bıraktı ha. Makua çok saçma sapan bir hareket yaptı. Aracı bırakıp gitti, ne alakaysa yürüye yürüye. Ulan ya.
Başkası var sende herhalde.
Aynen, çok mu iyiyiz yoksa bana mı öyle geliyor? Çok mu çok iyiyiz?
Çok mu çok iyiyiz. Hey.
Şimdi var ya ul- benim ultiyi göstermezse yok artık diyorum. Bombada üç kişiyi çünkü attık, yüzde doksan dokuzdan çevirdik resmen.
<laughs> Aynen atmasaydım var.
Herifler kafayı yemiştir ha, düşünsene. <laughs>
Bir de yükü de ittik.
Lex de vardır. Lex olmasa... Ha bir de yükü ittik aynen. Herifler tam kaptık zannettiler. Haberleri yok ama.
Four, three, two, one.
Bir yandan iyi bir yandan kötü orası ya. Dezavantajı da var. Kanka ben yine arkadan dolanıyorum. Hepsini patlatacağım. Lex kaçtı korkudan. Dayanın gençler. Geliyorum. Ulan atım olsaydı daha iyi gelirdim ya. Şuna bak.
Ya şu Makua bana oynuyor ya.
Aa, oğlum Tayra var ya. Allah'ım yedi bitirdi beni ya.
Ultiyi bastı değil mi?
Aynen ya, ultiyi bastı herif. Kafa kafayaydık. Yoksa alıyordum. Bu sefer gitti, orta gitti.
Ya bana Makua geliyor.
Yollayayım mı?
Yolla.
Birazcık şeyimiz oldu. Kanka arkanda Lex'i vur. Arkanda Lex'i vur. Şurada şurada gidiyor bak.
Koşuyorum.
Tamamdır.
Tabii.
Oh. Yine <laughs> yine sondan çevirdik. Şuna bak.
Bak bak hareket yapıyorum.
Gördüm gördüm.
<laughs>
Gördüm.
Aynen yine sondan çevirdim.
Süperdik ya. Yemin ediyorum son dakika bitti.
Helal be.
Yes. Bak şimdi çevirmeye bak.
Sayende.
Çevirmeye bak. <laughs> İkinci kez yapacaktım, yapamadım ya. Bak bak.
Bak takılı kalmışım.
Orada onu öldürüyordum. Öldüremedim çakalı.
Ona ben öldürmüşüm onu.
Başkası vurdu. Aynen aynen.
Oho maşallah.
Bak bak ortalık ne kadar temiz.
<laughs> Zıplaya zıplaya geliyor.
Ka <laughs> Makua da yerde emekliyor. <laughs> Nasıl oldu diye. Evet gençler, bayağı sağlam oynamışız. Oo vallahi en iyi ileri hatta gerçekten ee, Fernando hakkını verdi. Adam benden daha fazla durdu payload'un önünde. Skor tablosuna bakalım. on sekiz adam. Oğlum on sekiz adam öldürmüşüm lan. Aha yine girdi ya. Tüh. Başlamayacaktım ama. Neyse gençler, bunu artık diğer videonun devamında görürsünüz. Ee, bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere.